Kötü, olumsuz, yıkıcı davranışlar. Şimdi bizim çevremizde böyle şeyler var. Eğer birisinin haset olduğunu anlamazsan bütün hayatın mahvolur. Sana dost gibi gelir, arkadaş gibi gelir, hayatını perişan eder. Bizim haset insanları çözüyor olmamız lazım.
Evet.
Şu an bizim en büyük sorunumuz bu. Şimdi bunu anlamak için birkaç yöntem var. Şimdi bu Profesör Ayala'nın çok güzel bir çalışması var. Diyor ki ilk önce diyor şeye bakacaksın. Mesela eleştiri diye bir şey var ya, birisi bizi eleştirir. İşte gömleğin şöyle olmuş, kazan böyle olmuş, saçın şöyle olmuş diye.
Evet.
Bir kişi diyor diğerini çok fazla değersizleştirmeye çalışıyorsa bu kişi nedir biliyor musun?
Haset.
Hasettir diyor. Değersizleştirmek ne demek? Mesela o kişinin yaptığı bir şeyi, mesela diyelim ki